Merhaba kıymetli dostlar. Dünyanın en farklı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Şeyhmus Demir. Hepinizi selamlıyorum. Sevgilerimle. An itibariyle tarihi konakta bulunmaktayız. Çalışıyoruz. Tüm hızımızla şu anda ustalarımızın yanındayız. Aziz Usta şu an çalışıyor. Şu muhteşem desenleri görüyorsunuz. Çok ince bir işçilik var gerçekten. Eski eski ustalar gerçekten işinin erbabıydı. Bu desenleri yapmak hiç kolay değil. Görüyorsunuz kıymetli dostlar. Kemere nakış yapmışlar, desen vermişler. Şu anda tarak işlemlerini yapıyoruz. Hepsi bitmemiş. Mervan ustamız da burada şu an çalışıyor. Odanın güzelliğini görüyorsunuz. Hep kemer. Şöyle boydan göstereyim size. Ahmet dayımız da karşıda çalışıyor. Şimdi birazdan Ahmet dayımızın yanına gideceğiz. Tavandaki taşı görebiliyorsunuz. Tavana taş yerleştirmişler. Gerçekten çok ilginç. Yani yapmak hiç kolay değil gerçekten. Pencereyi görüyorsunuz. Oval şeklinde yapmışlar. Şu kemerdeki desenlere bakar mısınız kıymetli dostlar? Gerçekten çok muhteşem şekilde yapmışlar. Muhammed ustamız da şu an çalışıyor. Kral ustamız çalışıyor şu an. Evet, şu an Ahmet dayımızın yanına geldik. Ahmet dayı kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak el birliğiyle bu iş oluyor.
Evet, el birliğiyle.
Bak kaç kişi çalışıyoruz.
Doğrudur, şu an 10 kişiden fazla çalışmaktayız.
Mesela ha, bak kaç tane taş var, tek tek temizliyoruz.
Aynen, doğrudur.
El birliği olmasa olmuyor.
Doğrudur.
Ha. Mesela bak bu demiri de özellikle seçmişiz yani sağlam olmasa olmuyor.
Doğrudur. Bu tarak çok zor bir iş gerçekten.
Bu tabii bu Midyat'tan gelmiş bu tarak. Bunun ismi Şatoh'dur.
Midyat'tan mı? Şato.
Ha, bu demirin ismi.
Evet.
Orada özellikle yapmışız bu taşlar için. Her demir olmuyor.
Evet, doğrudur.
Ha.
Demir, sade demir değil mi?
Tabii demir çeliktir.
Ama sağlam.
Sağlamdır. Sağlam demir.
Doğru. Tabii yoksa aynen hemen bükülür yoksa yamulur.
Her demir olmuyor. Tabii ya
Evet, doğrudur.
Bak taş taş temizliyoruz. El birliği olmazsa olmuyor bu.
Doğrudur.
Bak kaç
Kıymetli dayım, şimdi gözüme çarpan bir şey var. Burada yumurta şeklinde desenler var.
bu abi bu biliyorsun nedir?
Sence ne anlama geliyordur o?
Bu özellikle bu taşı şey yapmışlar.
Evet.
Böyle yapmışlar yani bu kolay değildir. Bu tek parça taştır.
Aynen. Yani yumurtaya benzetmişler gibime geldi.
Bu tek parça.
Sence Ahmet dayı?
Yani bu da bir işareti var yani mesela kadın girdi mi şeyine göre bu kadın şeyidir. İşareti.
Kadın ablemi mi acaba yani?
Evet. Mesela kadın odası var, erkek odası var.
Evet. Ha, şimdi anladım. O zaman kadın odası mı diyorsun buraya?
Heh. Tabii bu kadın odası.
Veya kraliçe odası da olabilir.
Heh. Bak bu o işareti.
Evet, doğrudur.
O anlama geliyor biliyorsun nedir? Belki anlamışsın.
Evet, anlamlıdır.
Heh.
Muhakkak önemli bir kadın odasıdır burası.
Bu kadın odasıdır. Erkek odası ayrıdır. Kadın ayrıdır.
Zaten diğer odalarda bu amblemden yok, yumurta ambleminden görmedik.
Yoktur. Bu biliyorsun neye benziyor? Memeye benziyor.
Evet, doğrudur.
Kadın yani bu kadındır.
Tabii doğrudur.
Ha.
Ona benzetmişler aynen.
Bu kadın şeyidir. Yani bu kadın odasıdır.
Doğrudur Ahmet dayım.
Erkek odası ayrıdır. Kadın ayrıdır.
Evet, odalar ayrıdır tabii.
Ha ayrı ayrıdır.
Evet. Peki bu küçük kulübeye ne dersin dayı?
Ya bu kulübede özellikle yapmışlar.
Çok küçük gerçekten.
Çok önem vermişler. Bu kulübeler her bir kulübe bir şey giriyordu. Bak kaç tane kulübe var? Bir, iki, üç.
Pencerelerle birlikte 15 tane.
Yok pencere hesaplamıyoruz.
Evet.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane, 12 tane var.
11 tane, 12 tane mi?
12 tane var kulübe.
He, 12 tane kıymetli dostlar sadece bir odada var.
Bu kulübeler mesela yastık giriyordu birisine, birisine yatak, o yatak idi.
Evet, o büyük olanı yataklar için.
Seriyordular. Üste koyuyordular.
Evet.
Yatak içindir o.
Evet, doğrudur.
Mesela bu yastık içindir.
Bu küçükler yastıklar için.
Böyle sandıkları var, özel sandıkları koyuyordular.
Mücevher sandıkları falan, değerli eşyalar, zinetler.
Tabii. Ha, değerli eşyalar koyuyordular.
Doğrudur.
Ha, her şeye düşünmüşler.
Doğrudur kıymetli dayı.
Her şeye.
Evet, evet, doğrudur.
Ha.
Çok güzel tarak işlemini yapıyorsun.
Ha.
Ellerine sağlık Ahmet dayım.
Ya abi bak taş taş temizliyoruz.
Evet.
Bak bu sıra ne kadar kirlenmiş.
Eski haline bakın kıymetli dostlar.
Ha.
Şu an Ahmet dayının yaptığı yere bakın.
Ha.
Gerçekten çok muhteşem oluyor.
Tabii.
Çok farklılık yaratıyor Ahmet dayı.
Gel. Ha.
Ellerine sağlık dayı.
Yani böyle kolay değildir.
Tabii.
Ha.
Kolu çok yoruyor kıymetli dostlar. Bu tarak ben de şu an yapmaktayım.
Tabii ya. Ha.
Gerçekten çok yoruluyoruz akşama kadar.
Yorucu iştir, yorucu iş.
Çok ağır ve yorucu bir iş. Zahmetli bir iş.
Tabii.
Yani işte kaç kişi çalışıyoruz. Böyle olmasa bitmez.
Tabii tabii. Tabii. Bayağı kalabalık çalışıyoruz. Yoksa bu konak kolay bitmez.
Abi abi. Bitmez.
Hiç kolay değil zaten.
Gel binlerce taş temizle böyle.
Evet.
Kolay mıdır?
Evet, evet. Bu odada tahminince 1000 taneden fazla taş vardır değil mi Ahmet dayı?
Aman hemen var.
İç tarafı, dış tarafı hariç.
Diş taraf hariç.
Evet.
1000 tane taş var burada.
1000 tane vardır aynen.
Her odada.
Belki de daha fazla.
Ha, daha fazla.
Aynen doğrudur.
Ha.
Evet kıymetli dayım, bizlere başka söylemek istediğin şey var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herkese selam. Yani kolay değildir.
Aleykümselam.
İşimiz ağırdır.
Tabii doğrudur.
Ha.
Ağzına yüreğine sağlık Ahmet dayıcığım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben Şeyhmus Demir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere.